Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de insan ve cinlerin şeytanlarından söz edilir. İşte böylece biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. Bunlar aldatmak için birbirlerine yaldızlı laflar fısıldarlar. Rabbin dileseydi bunu yapamazlardı. O halde onları iftiralarıyla baş başa bırak. En'am altı yüz on iki. Bu ayette işaret edildiği üzere şeytan işi amel işleyen cinlere şeytan denmektedir. Şeytanların başı olan iblisin cinlerden olduğu Kehf suresinin ellinci ayetinde şöyle ifade edilir. Hani biz meleklere Adem için saygı ile eğilin demiştik ve iblisten başka hepsi saygı ile eğilmişlerdi. İblis ise cinlerdendi ve Rabbinin emri dışına çıktı. Şimdi siz beni bırakıp da iblisi ve neslini kendinize dostlar mı ediniyorsunuz? Halbuki onlar sizin için birer düşmandırlar. Bu zalimler için ne kötü bir bedeldir. Bu videoda şeytan ve kötü iblislerden nasıl uzak durmanız gerektiğinden bahsedeceğiz. Tuz. Tuz, insan uygarlığı tarihindeki en önemli maddelerden biridir. Pek çok yerde tuzun negatif enerjiyi parçalamak için kullanıldığını biliyor muydunuz? Tuz, kıskançlığın ve şeytanların kovulmasında yararlıdır. Çok eski bir ritüel olarak bilinse de geçmişte insanlar tuzu şeytan ve kötü cinleri kovmak için kullanıyordu. Evin köşesine koyulan tuzlar hem negatif enerjiyi hem de cinleri uzaklaştırmaya yarıyor. Şeytanın aldatmalarına karşılık Allah'a tövbe etmek. Tövbe, günahtan dönmektir. Beşer şaşar denilir. Yani insan şaşan ve aldanan bir varlıktır. Peygamberler dışında masum kimse yoktur. Hatta peygamberler için bile zelle tabir edilen, hakka tam isabet edememek, içtihadında yanılmak gibi durumlar söz konusu olabilmektedir. Ama masum olduklarından bu konuda kendilerine vahiy gelir. O yanlış düzeltilir. Peygamber olmadığımıza göre muhakkak kusurlarımız ve günahlarımız da olacaktır. Ama gafur ve rahim olan bir Rabbin kullarıyız. Allah tövbeleri kabul eden, merhamet edendir. O kadar merhametli bir Allah'tır ki kulunu bir kere terk edivermekle ilelebet terk edivermez. Kulu dönüp tövbe ettikçe, iblis gibi ısrar etmedikçe yine bakar, yine bakar, sonsuz olarak bakar. Bir oldu, iki oldu, nihayet üç oldu. Yetişir artık demez, sayısız olarak döner bakar. Çünkü rahimdir, çok merhametlidir. Pişman olmak da tövbedir. Ama sadece pişmanlıkta kalmayıp samimi bir tövbe ile o günahın lekelerinden temizlenmek lazımdır. Günahlarını hatırlayan birinin tam bir pişmanlık içinde gözyaşı dökmesi, iç dünyasında ciddi bir temizlik ameliyesi gerçekleştirecektir. Takva ile yaşayan bir hak dostu şöyle der: harama bakmakla cünüp olan gözlerine gözyaşıyla gusül yaptır. Tövbede ciddi olmak, Allah'a verdiği sözün ardında durmak esastır. Yoksa yüz bin kere tövbe eder yine şarap içeriz şeklindeki yaklaşımlar maneviyattan nasipsizliğin alametidir. Günahlar kire, tövbe ise bunları yıkayan deterjana benzer. Günahına samimi tövbe eden kimse, günah olmayan kimse gibidir.
İnsanın günahları dağlar gibi bile olsa Allah'ın rahmet denizinde bir kum tanesi kadar bile yer işgal edemez. Bunu bilen kimse günahları çok da olsa Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. Şeytanın çekim alanından uzak kalmak. Mıknatıs, iğne gibi maddeleri kendine çeker. Bu çekim mesafeyle de alakalıdır. Mıknatısa yaklaştıkça çekim artar, uzaklaştıkça çekim azalır. Benzeri bir durum günahların çekiminde görülür. İnsan günahlara yakın oldukça kendini onlara kaptırır. Uzak kaldıkça korunması daha kolay olur. Yüzmek için plaja giden biriyle tenha bir yerde yüzen kimse günahlar yönünden elbette aynı şartlarda değildir. Günümüzde bir kısım gazeteler ve televizyonlar, bar ve meyhane gibi gayrimeşru eğlence yerleri, bir kısım internet siteleri adeta şeytanın yayın organları ve yayın merkezleri gibi çalışmaktadırlar. Bunlar devamlı günahlara sevk etmekte, insanları yaratılış gayesine zıt mecralara yönlendirmektedirler. Televizyona karşı zaafı olan birinin televizyonlu odada durması imtihanını şiddetlendirir. Saatlerini günahlarla dolu veya en azından boşu boşuna geçirmesini netice verir. Hekimoğlu İsmail şöyle der: günümüz Müslümanın hicreti televizyonlu odadan televizyonsuz odaya geçmektir. Ömür boyu şeytan taşlamak. İbadetler nice sembolik manaları da içlerinde taşırlar. Özellikle hac ibadeti pek çok sembollerle doludur. Mesela Kabe'ye Beytullah yani Allah'ın evi denilir. Bir büyük zatın evine misafir olan kimse onun nice ikramlarına mazhar olduğu gibi hac ve umre için Kabe'ye gelenler alimlerin Rabbinin nice ikramlarına mazhar olurlar. Kabe'ye yönelmek aslında Allah'a yönelmektir. Kabe bedenin kıblesidir. Ruhun kıblesi ise Allah'tır. Arafat'a vakfe, mahşerin bir misalidir. Hacda şeytan taşlamak, adü ve mübin olan o apaçık düşmanı hatırlamaya yöneliktir. Yoksa şeytan maddi cesediyle orada değildir. Anlatılır ki ariflerden biri rüyasında şeytanı gördü. Elindeki asa ile ona vurmak istedi. Şeytan dedi, ben asadan korkmam. Ben ancak arifin kalp semasından doğan marifet güneşinin şuağından korkarım. Şeytan Mina'da atılan taşlardan da korkmaz. Ama vesveselerine kulak verilmesi onu rahatsız eder. Öyle anlaşılıyor ki şeytana muhalefet eden biri aslında onu taşlamaktadır. Bu zaviyeden baktığımızda şeytan taşlamanın ömür boyu devam ettiğini söyleyebiliriz. Yalnız kalmamak. İnsan günaha meyilli bir varlıktır. Özellikle tek başına kaldığında şeytan bu fırsatı değerlendirir. Vesveseleriyle ona arkadaşlık eder. Mesela evde tek başına kalan delikanlı ailesiyle beraberken bakamadığı müstehcen yayınlara kolayca ulaşabilir veya aslında girmemesi gereken yerlere internetten girebilir. Halbuki başkalarıyla beraber olsa bunu yapmayacak veya yapamayacaktır. Demek ki yalnız kalmak insanı manen tehlikelere maruz bırakıyor. Cemaat halinde olmak ise otokontrol sağlıyor. İnsanlar birbirlerini korumada yardımcı oluyorlar.
Peygamber Efendimiz bu konuda bize şunu bildirir. Dikkat edin, cemaat halinde olun, ayrılıktan sakının. Zira şeytan tek kalanla birlikte olur. İki kişiden ise uzak durur. Tirmizi Fiten yedi. Ancak kötü tabiatlı kimse veya kimselerle beraber olmak, cemaat halinde olmak sayılmaz. Böyleleriyle beraber olmak, masum ve saf insanların da onlara benzer hale gelmelerini netice verir. Bu açıdan kişi kimlerle beraber olduğuna dikkat etmesi gerekir. Peygamber Efendimizin ifadesiyle kişi arkadaşının dini üzeredir. O halde sizden birisi kiminle arkadaşlık yaptığına dikkat etsin. Göze dikkat. Kur'an-ı Kerim şu ayetlerle iman sahibi erkek ve kadınları sözlerini haramdan sakınmaya ve iffetli bir hayat yaşamaya davet eder. Ey peygamber! Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan çevirsinler, ırzlarını korusunlar. Böyle yapmaları kendileri için daha temiz bir davranıştır. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan çevirsinler, ırzlarını korusunlar. Zorunlu görünen kısımlar dışında zinetlerini göstermesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine kadar örsünler. Nur yirmi dört otuz otuz bir. Harama bakıştan ne çıkar dememelidir. Çünkü bu tarz bakış maneviyata büyük zarar verir, zinaya kapı aralar. Gözüne sahip çıkmayan beline de sahip çıkamayabilir. Bekar nice kimsenin, hatta evli olanların harama nazardan sakınmama sonucu gayrimeşru ilişkiler içine girdikleri ortadadır. Günümüz şartlarında gözleri korumanın çok daha önem kazandığı ortadadır. Çünkü tarihin hiçbir devrinde görülmemiş şekliyle açık saçıklık yaygınlaşmış, dergi, gazete, televizyon, internet aracılığıyla her yeri istila etmiştir. Böyle bir ortamda gözünü haramdan sakınmayan birinin iffetli kalabilmesi çok çok zordur. Ayeti kerime önce erkeklere bunu bildirmiştir. Çünkü bu konuda büyük imtihanı kadın değil erkek vermektedir. Bir hadisi kutsi'de şöyle bildirilir. Yabancı kadına şehvetle bakmak şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Kim onu benim korkumdan dolayı terk ederse onun kalbine zevkini gönlünün ta derinliklerinde duyacağı bir iman neşesi ve tatlılığı veririm. Peygamber Efendimiz erkekler için en büyük fitnenin kadınlar olduğunu bildirir. Buhari, Nikah on yedi. Günümüzde araba tekerleği reklamının bile yarı çıplak kadınlarla yapıldığı nazara alınırsa durumun ciddiyeti ve vahameti anlaşılır. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye şöyle der. Ey Ali, ilk gördüğünün ardından tekrar bakma. İlk bakış sana ait mübah. Sonraki ise caiz değildir. Ebu Davud Nikah kırk üç. İnsan yolda giderken ister istemez yabancı kadınları görür. Bunda bir problem yoktur. Ama ardından nazarını tekrar tekrar onlara çevirmesi uygun olmaz. Haramdır. Başka bir hadiste şöyle buyrulur. Bir Müslüman erkeğin gözü bir kadının güzelliklerine takılır da sonra Allah'tan korkarak gözünü ondan sakınırsa Allahu Teala ona ibadet sevabı verir ve o kimse kalbinde ibadetin tadını bulur. Hitap iman edenleredir. İmandan nasip olmayanlar genelde iffet konularında da hassas değillerdir. İman ise kalpte bir yasakçı bırakır. Harama bakamazsın diye hatırlatır. Ayeti kerime gözlerini haramdan çevirsinler, ırzlarını korusunlar derken önce gözden başladı.
Çünkü iffetli kalabilmenin yolu göze sahip çıkmaktan geçer. Gözüne dikkat etmeyen günün birinde gayrimeşru beraberliğe düşmekten kendini alamaz. Zira harama bakmak zinanın habercisidir. Harama bakmak hadiste göz zinası şeklinde ifade edilir. Şöyle ki Allah her uzva zinadan payını yazmıştır. Gözün zinası bakmaktır. Kulağın zinası duymaktır. Elin zinası tutmaktır. Nefis ister ve arzular. Azalar ise ya bunu uygular veya terk eder. Müslüm Kader yirmi. Kadınlara iffetlerini korumaları emredildikten sonra zorunlu görünen kısımlar dışında zinetlerini göstermesinler, başörtülerini yakalarının üzerine kadar örtsünler denilmesi onların bazı sorumluluklarını hatırlatmaktadır. Erkek yabancı kadınlara bakmayacak ama kadınlar da kendilerini cazip bir şekilde göstermeye çalışmayacaklar. Bunun için de el ve yüz gibi zorunlu görünen kısımlar dışında diğer yerlerini güzelce örtecekler. Mesela sadece başını hafiften örtmekle yetinmeyip başörtülerini boyunlarını ve göğüslerini kapatacak şekilde takacaklardır.